Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel Gun üç D'de nasıl key kasılır, yani nasıl anahtar kasılır onu şimdi size göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, en hızlı şekilde anahtar kasmak istiyorsanız bu uygulamaları yapmanız lazım. Öncelikle Store'dan buradan parayla bir şekilde alabilirsiniz. Ben ama size genel olarak parasız nasıl alınabileceğini göstereceğim. Ve bildiğiniz üzere P C marketi ile P C'deki oyun ile mobildeki oyun tamamen farklı. Bu yüzden bazı şeyleri mobilden yapabilirsiniz, bazı şeyleri P C'den yapabilirsiniz. Mesela oyunda Steam'de herhangi bir şekilde reklam olmadığı için, reklam içerikli şeyler olmadığı için burada video izleyemiyorsunuz. Fakat mobilde izleyebilirsiniz. Şimdi bir tane taktik var. Eğer bu taktiği yaparsanız her saat başına altmış K kasabileceksiniz. Hiçbir şekilde neredeyse hiçbir şey yapmadan altmış K kasabileceksiniz. Yani bu on saatte altı yüz K yapıyor. Ama şöyle bir kural var. Bunu yaparken mobilde olmanız lazım. Çünkü bu video izlenerek olacak bir şey. Arkadaşlar öncelikle buna loteriye giriyoruz. Eğer burada yetmiş beşin altında key'iniz varsa buraya geliyor oyun, diyor ki on anahtar ister misin? Eğer yetmiş beş key'in altında key'iniz varsa. Eğer yetmiş beşin üstünde varsa sizin herhangi bir şekilde video izleyerek on key kazanabileceğiniz yöntemi göstermiyor. Dediğim gibi eğer bir saatte altmış K kasmak istiyorsanız yetmiş beş K'nin üstüne geçmemeniz lazım. Yani Fighter Chest açmanız lazım. Hiçbir şekilde Winner Chest açamıyorsunuz. Video izleyerek sadece bunu yapamazsınız. Ama Fighter Chest'i bol bol açabilirsiniz. Fighter Chest çok mu kötü? Hayır. Bu yapabilecek en iyi taktik, en kolay taktik, en az yorucu taktik. Ama hiçbir şekilde Winner Chest'i açamıyorsunuz. Fighter Chest'i açabiliyorsunuz. Ve Fighter Chest'i yaklaşık elli dakikada bir açabiliyorsunuz. Neredeyse hiçbir şey yapmadan. Hiçbir şey yapmadan bunu yapabiliyorsunuz. Bunun için mobil ihtiyacınız var. Mobilden video izleyip bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Her on dakikada bir on K'lik reklam içerikli şeyler geliyor. Onları izleyerek kazanabilirsiniz. Bir de ayrıyetten Novice Chest de veriyor burada bir tane. Onu da açabilirsiniz ama olayımız key kasmak olduğu için maksimum yetmiş beş K'ye kadar video izleyebiliyorsunuz. Her on dakikada bir onluk video izleme key'i veriyor. Onun harici setlerden de kazanabiliyorsunuz. Mesela burada yetmiş beş K, yetmiş beş K kazanabiliyorsunuz ama bunun için seksen gen vermeniz lazım ve tabii ki de değmeyecek bir şey. Yani bunu yapmayın. Ama dediğim gibi eğer çok inanılmaz fazla ihtiyacınız olursa tabii ki de bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eğer isterseniz chest bölümü daha yeni geldiği için itemlar hakkında video çekebilirim. Haberiniz olsun eğer isterseniz. Onun harici arkadaşlar ana menüde maksimum yapabileceğimiz bedava key almak için yapabileceğimiz şeyler bunlar. Yani mesela gidip altmış beş seviye olduğunuzda burada size vermeyecek olan tek şey key. Onun harici neredeyse Her şey veriyor. Ticket veriyor, silver veriyor, gem veriyor, altın veriyor. Ama key maalesef ki vermiyor. Key için ya oynamanız lazım ya da benim size gösterdiğim sandık taktiğindeki yetmiş beş K'yi aşmadan bol bol video izleyip Fighter Chest'i açmanız lazım. Onun harici yapacağımız yüzde doksan şeylerin hepsi oynayarak olacak. Ve ben de size şimdi burada oynamanız gereken dört tane haritayı göstereceğim. Birinci haritamız, buradan klasik moda giriyoruz. Point Capture diyoruz. Burada herhangi bir Point Capture'a da girebiliriz. Ama burada size tavsiyem az olana girin. Ama arkadaşlar genel anlamda çok dolu olduğu için insanlar çok fazla bu gibi haritalara girmiyor. Ama dediğim gibi eğer birebir ikiye iki gibi haritalar eğer yapabilirseniz sizin için çok iyi olur. Buradaki amacımız mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde buraları ele geçirmek. Çünkü şöyle bir şey var. Bu oyunlar üç dört dakikanın altında da bitebiliyor. O yüzden çoğu kişi ki için bunu oynuyor. Eğer gerçekten bir P V P oynamak isteyen kişiler olursa başka oyuncularla genelde burada oynuyorlar. Haberiniz olsun. Ama dediğim gibi ben çok önermiyorum. Eğer P V P yapmak istiyorsunuz, yine bir e, P V P şeylerinden bir şey kaybetmek istemiyorsunuz, bunu oynayabilirsiniz. Onun harici çok büyük bir etkisi yok bence. Evet, zaten şu anda da görüyorsunuz daha yarısına gelmeden yüzde altmışı doldu. Buraya hızlıca gidelim. Neden şu an hepsi mesela Legendary diye soracak olursanız daha Legendary görevini yapmadım. üç kere üst üste kazanmam lazım. Biliyorum dualde yapın diyeceksiniz. Zaten dualde genelde yapıyorum ama oyuncu gelmiyor. Hemen şöyle adamların mesela kafası genelde büyük oluyor. O bir tane silahtan dolayı. O silahın bu arada bana da ismini verirseniz çok mutlu olurum. Ben de bakmış olurum. Evet, e, yaklaşık iki dakikadan ya üç dakikadan az bir sürede bitirdik ve direkt beş K'yi aldık. Bunu dediğim gibi genel anlamda az oyuncularla yapmaya çalışın. Yani az oyuncularla bulun ve onlarla yapmaya çalışın. Çünkü bir ikiye iki atıp yapmak var. Bir dörde dört atıp yapmak var. Dediğim gibi çok hızlı bitti. İyi bir key kasma taktiğidir. İkinciye geçelim. İkincisi e, buradan Co-op Survivor oynamak. Co-op Survivor bu arada oynarken size önereceğim bir tane taktik var. Hemen size gösteriyorum. Pandora Box'ınız olsun arkadaşlar. Pandora Box ne için işimize yarayacak? Şimdi zaten size göstereceğim. Önce ben bir Co-op Survivor gireyim. Ondan sonra geleyim. Evet, geldik. Şimdi Co-op Survivor'dayız. Mümkün olduğu kadar hayvan öldürmeye çalışacağız. Bunun olayı böyle. Neden işinize yarıyor? Bakın mesela bunu yaparak ikinci oldum bir anda. O yüzden bunu yapabilirsiniz. Bakın yaptım mesela bir anda sekiz yüz arttı. Şu an birinci sıradayız. Evet, şimdi buradan beş G verdi. Yaklaşık dört dakika durduk. Bu garanti aslında beş G olayı. Ama güzeldir. Fena değildir. üç dakikada dört dakikada bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir diğer taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir de raid var.
Size dört tane göstermek istedim. Bu dördünün arasında raid var ama ben raid oynamayacağım. Raid genelde dört dakika süren beş K kazandıran bir map ama bu dördü arasında en size tavsiye etmeyeceğim taktik raid taktiği. Onun harici raid yerine co-op yapabilirsiniz. Co-op da ayrıyetten size X P veriyor. Ve ayrıca orduların çok daha hızlı bitiyor co-op'sun. Genelde birinci oluyorsunuz ve kaybetmediğiniz için her türlü key alıyorsunuz. Eğer deathmatch ya da teamfight girerseniz kaybetme olasılığınız var. Ama co-ops ve raids'te pek yok. Haberiniz olsun. Şimdi göstereceğim taktik en iyi taktik. Zaten çoğunuz bunu kullanıyor. Ha bu arada e, neler olabilirdi mesela? Parkur vardı. Eskiden parkur bug'u vardı mesela bunlarla alakalı. Parkur bug'unda ne yapıyordunuz? X P kazanıyordunuz, key kazanıyordunuz, coin kazanıyordunuz. Bunları yapabiliyordunuz ama parkur bug'u da fixlendiği için, ama eğer diyorsanız ben iki dakikada bitiririm parkurları, parkurda yapabilirsiniz. Ama şimdi yeni parkur olan, hatta parkurdan da daha çok kullanılan eskiden de şimdiden de Block Rush var. Her yerde fark ettiyseniz Block Rush'ı görüyorsunuz. Block Rush'ı öğrenin. Şöyle bir sıkıntı varmış. Arkadaşlarımız söyledi bize. Siz hiçbir şekilde burada heavy kullanamıyormuşsunuz. Heavy değiştiremiyormuşsunuz. Bu bilgisayar sürümlerinde böyle ama mobilde bunu değiştirebiliyorsunuz. Bu yüzden mobilde de bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani bakın şu an ben değiştiremiyorum biliyorum ama mobilde dediğim gibi bunlar değişiyor. Haberiniz olsun. Dediğim gibi yani bu taktik en basit taktik. Hemen hatta bakalım öldürebilecek miyiz? Bir tane hiç duraksatmadan oynamak istiyorum. Ee, bunu oynayanlar bu arada böyle inanılmaz iyi oynayan adamlar olmuyor genelde. Ne yapıyor mesela bu? Evet. Dediğim gibi bir duraksatmayacağım. Bir ne yaptığımı görün diye. Bunun gibi adamlar çok geliyor bu arada. Dediğim gibi. Adam mesela şu an tamamen şansa hayatta. Adamların mümkün olduğu kadar gideceği yerlere sıkmaya çalışın. Adam zaten kendi kendine düştü. Buradaki taktik mümkün olduğu kadar zıplamak. Mesela şurada bir arkadaşımız var. Hemen şöyle. Oyun kısa sürerse bir tanesini tamamen çekmeden atarım. Dediğim gibi kısa sürerse bir dakikadan kısa sürdüğünü farz ediyorum. Evet, şu an bitirdik. Yaklaşık yirmi beş otuz saniyede Victory'mizi aldık ve Victory'de yirmi X P dört K aldık.
Yani yaklaşık bir dakika, bir buçuk dakikada dört K kazanabiliyorsunuz. Ben önceki oyunda da yapmıştım ama önceki oyunda nedense vermedi, bilmiyorum neden. Önceki oyunda benim kırk saniye, kırk beş saniye sürmüştü. Zaten onu da hiç kesmedim. Bakabilirsiniz. Hatta bir tane daha girelim. Yaklaşık kaç dakikada kaç key kastığımızı görün isterim. Arada sırada oyunda buglanma olabiliyor. K, X P vermeyebiliyor. Öyle abuk sabuk olayları var. Umarım bunları kısa sürede düzeltirler. Ee, bak mesela bu adam iyi oynuyor. Yani burada direkt ölseniz de sıkıntı yok açıkçası. Bakın yani adam, adam mesela nasıl zıplıyor görüyor musun? Bu adamın max ne yaparsın? Bunların önüne bir şey koyarak mesela bunların önüne bir şey atarak şey yaparsın. Bakın yaptım zaten. Hemen hemen şöyle adamların dediğim gibi üç dört blok önüne atmayacaksın. Mesela attım. Hemen tekrardan yapalım. Tabi her zaman kazanamayabilirsiniz. Mesela benim ilk iki oyunumda win almış olabilirim. Ama mesela burada lose'layabilirim her an. Dediğim gibi onu dene dene artık yapacaksınız arkadaşlar. Hiç sorun yok. Buna kazandık. Bunda bir dakikada kazandık. Yani yaklaşık şu an ben iki buçuk dakikada on iki K kastım. Siz de dediğim gibi bu taktik kullanabilirsiniz ve ben ayrıca altmış X P de kazandım. Bunları yaparak coin de kazanabiliyorsunuz. Fast X P'si de kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi benim size ilk önereceğim şey Block Rush. Ondan sonra eğer risk almak istiyorsanız alan ele geçirme oyunu da oynayabilirsiniz. Onun harici Raid ve Co-op Survivor bir tık daha garanti kaçar cinsten. O yüzden e, dediğim gibi Block Rush'da oynayabilirsiniz. Co-op Survivor'da oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok fazla anlatılacak bir şey yok. Zaten Key'in inanılmaz basic kuralları var. X P gibi değil, coin gibi değil, gem gibi değil. Çünkü önce sesten bunları alıyorsunuz. Ama onun harici mesela kuponu, gemi, altını bu gibi yerlerden alabiliyorsunuz. Ama ki hiçbir şekilde alamıyorsunuz. Ki ya videosunu izleyeceksiniz ya da gideceksiniz adam akıllı oyununuzu oynayacaksınız. Onun harici adam akıllı alamazsınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.